Evet arkadaşlar. Civcivlerde son durum. Bir tavuğun civcivlerini de buraya ayırdım artık arkadaşlar. İki tane ısıtıcı lamba taktım. Bir ay sonraki yemliklerini de hazırladım arkadaşlar. Dün civcivlere haşlanmış yumurta vermiştim arkadaşlar. Bugün bayağı bir toparlandılar maşallah. Sularına da aspirin kattım arkadaşlar. Bir litreye bir tane. Artık kursaklarında yem var arkadaşlar. iki üç gün önce su vardı. Altına kül serdim. İki güne bir temizliyorum arkadaşlar. Tekrardan kül seriyorum arkadaşlar şöyle. Sularını günlük değiştiriyoruz. Sadece bir yemleri bittikçe yemlerine ilave ediyorum arkadaşlar.